Başkanım. 3 gündür gözyaşı döküyor.
Bu ne güzel.
Zayıflamış.
Bu ne güzellik annemiz.
Üstüne çok gidiyor.
Kurban olurum ben sana yavrum.
Sağ ol anneciğim. Evet. Sağ ol.
Sizin bir numaralı hayranınız.
Hoş geldin.
Sağ ol. Gel annem yanına oturayım. Gel 2 dakika.
Hoş geldiniz başkanım.
Sağ ol. Nasılsınız?
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız? Sağ olasın.
İmamoğlu da İmamoğlu.
<laughs> Evet, kurban olurum sana.
Al oğlun geldi. <laughs>
Ne güzel anne.
Ben sana kurban. Ay canım.
Hey, sağ ol. Var olasın.
Biteceksin sen, bitecek.
<laughs> Ne mutlu bana.
Allah çok uzun ömür versin, uzun uzun.
Sabahtan belli burada sizi bekliyor başkanım.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Gelince göreceğim diye.
Allah razı olsun.
Abo.
Ben
Ölmeden gördüm.
ne demek Allah ömür. Ben senin o güzel yüzün gibi böyle bir nineciğim vardı, onunla büyüdüm ben.
Ay.
Hep böyle yanında, başım onun yanağındaydı yani.
Bak.
Onun için ne mutlu bana, seni görünce onu hatırladım.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi.
Siyasetçi, çok büyük siyasetçi.
Hepinizi çok seviyorum.
Benim torunum da resim çekilmiş sizle başkanım.
Hepinizi, hepinizi, hepinizi.
Ne mutlu bana. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hepinizi, hepinizi, hepinizi.
Gördüm ben. Ha.
Nerede?
Geçen geldiğinizde.
Burada mısınız yoksa siz?
Biz buradayız.
Buradayım, buradayım.
Burası bizim evimiz.
Ha, ne güzel. Komşu olduk.
He.
Ve komşu olduk.
Biliyorum zaten kahve içmeye çağıracağım başkanımı.
Ben diyorum ki bir ev sahibi oldum. Dünyanın en bahtiyar insanı oldum burada. İnşallah gelirim arada bir elmanı da ben yerim yani.
Çok şükür, güle güle otur. Güle güle otur.
<laughs> İnşallah.
Bir şey ikram edelim başkanım,
Elma da senin her şeyin.
Çok sağ ol.
kahve.
Canım. Altın gibisiniz, altın, altın.
İçeride bekleyenlerim var. <laughs> Sağ olun. Allah razı olsun.
Kılıçdaroğlu ve sizin hayranınız. Bir numaralı.
Ne mutlu bize. Ne mutlu bize.
Ay
Fanatiğiniz daha doğrusu.
<laughs>
kurbanım.
Var ol. Ben şimdi biraz binayı gezeyim. Geçen geldiğimde çok kalabalıktı. Bir şey anlamadım.
Bekledi burada sizi göreyim
He, gel.
Dedim etrafını, yollarını, mollarını da bir yapın
diye de göremedi kalabalıkta.
He.
dedim güzelce.
Tamam.
Bir gezdim bakayım nasıl yapmışlar.
Sen benim hatırımı yaptın.
Ne demek? Ne demek?
Hadi işine gayrı.
Sağ ol anneciğim. Hadi.
Ateşine kopuyor artık.
Öyle tabii. Heh. Sağ ol.
Hadi gayrı. Yürü, elimi öpme.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Ne demek?
Elim batsın.
Senin elini öpmeyeceğim de ne yapacağım? Anneciğim hakkını helal et. Bir tane elmanı alıyorum bak.
Ay o
Helal olsun ne demek.
Ha.